Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobile Legends serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kulüp maçı oynayacağız. Aralarında da en iyi oynadığım o Alucard geldi. Alucard yok.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Neyse Franco oynayalım. Sıkıntı yok.
Sabahları barut kokusuna bayılırım. Bir çağrıyla yeraltı dünya.
Arkadaşlar videodan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım bakalım. Pop var, Aura var, Balmut var, Alfa var. Patates ederiz onları, hiç sıkıntı yok. Birisi Mars'tan bağlanıyor galiba.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hadi başlayalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz. Ne kadar?
Katledildin.
Hiç sıkıntı yok. Kasıldıktan sonra bizim sağlam.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi onları bir baltalayalım da. Sıkıntı yok. Bak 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 nasıl çekiyor.
Tam isabet.
Bak şimdi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Düşman katledildi.
Bu kadar ya. Geliyor şimdi. Geliyor bir tane daha.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam isabet.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Bak şimdi. Bir tane daha geliyor.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ops. Valla ADC'den çok killim var ya.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
ADC'den killim.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
İkinci kesimden çekelim.
Seri katil. Düşman katledildi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Ha!
Abi.
Düşman katledildi.
Çok basitler. Bir tane daha çekelim.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Altı masaya oturduk ya.
Seri katil.
Ama kasıldık tabii.
Takım arkadaşın katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Basitler.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ha!
Seri katil.
Tavuk kanatları.
Katledildin.
Bakalım. Ya ADC'de daha iyiyiz ya. Fiziksel, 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 fiziksel.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel abi.
Tam isabet.
Dostlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Yakında çok büyük bir Karşı olacağız.
Düşman katledildi.
Bu kadar basit arkadaşlar bu.
Takım arkadaşın katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Nasıl çekmez onu ya? Geri gel oğlum.
Düşman katledildi.
Oğlum geri gel. Bak şimdi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gel oğlum.
Düşman katledildi.
Tam isabet.
2'de 2. Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Bu kadar ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Hemen şunu da alalım ya.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Yakalayamadık. Ama olsun.
Düşman katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Hayır.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Güzel. Çok iyi.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Bunu çekelim.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Bunu çekseydik iyiydi. Ultiyi oturtturmayı düşünüyorum.
Savaşçı arkasını dönüp kaç.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında.
ADC'ler boş ya. Boş.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Toplan! Saldır!
Arkadaşlar kanala abone olur musunuz?
Toplan! Düşman katledildi.
Abone ihtiyacım var.
Tam isabet.
Takım arkadaşın katledildi.
Size daha iyi içerik verebilmem için abone olmak.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar. Seri katil.
Abi çok iyi değil miyim ya?
Ya çok iyiyim ben ya.
Kana susamış.
Çok iyiyiz ya. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Çalmayın.
Durdurulamıyor.
Global Franco oynuyorum arkadaşlar. Global Franco.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman katledildi. Ezip geçti. Seri katil.
Balmont benden ne çekti ya? Biraz canımızı dolduralım. Hatta dalga da geçelim.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Tam isabet.
Bir ölelim ya.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Rakipsiz.
Ölelim arkadaş, şuraya şeyler alalım ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Olmaz. Arkada ADC de aldı. Balmont ikisini de al. Bir de gel beni al kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya salak ya.
Efsanevi.
Balmont tam bir aptalın önünde gidiyor.
Geri çekil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Bir canla bile oynayalım.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Ya.
Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman katledildi.
10 numara. 10 numara.
Tam isabet.
Çok iyi maç.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ha.
2'de 2.
Olmaz ki böyle. Dur. Bunu atıp
Buraya kadar.
bunu alacağım.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Allah Allah. Bitmedi bu maçta arkadaşlar ya. Allah Allah. Neyse bitirelim artık daha, değil mi, uzadı. Video çok uzun oldu. Sıkılıp izlemiyorsunuz sonra.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi patates etme zamanı oldu.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu kadar ya.
Tam isabet.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Bana vurdu. Bana daha çok vuruyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman katledildi. Katledildi. Üssünüz saldırı altında.
Lan oğlum adam. Minyonu öldük ya lan.
Buraya kadar.
ADC açıldı ama. Bakayım. Hakikat açılmış. Ama hiç sıkıntı yok. Maçın MVP'si bakayım. Benim. Rahat benim. ADC'nin yarısı kadar adam vurmuşum kardeşim.
Seri katil. Düşman katledildi. 2'de 2.
Size bir ders vermenin vakti geldi.